Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün size guatr hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Boynun ön alt kısmında nefes borusunun etrafında bulunan tiroid bezinin büyümesine ve şişmesine guatr denilir. Özellikle iyot eksikliği olan kişilerde yaygın görülür ve Türkiye'de de görülme sıklığı fazladır. Cinsiyet dağılımına bakıldığında kadınlar erkeklere oranla 5 kat daha fazla risk altındadırlar. Guatr hastalığında tiroid bezi nodüllü ve nodülsüz olarak büyür. Nodüllerin takibi doktor tarafından çeşitli görüntüleme yöntemleriyle yapılır ve nadir de olsa kötü huylu olduğu düşünülürse cerrahi gerekebilir. Ayrıca günümüzde iyot tedavisi de guatr hastalığında kullanılmaktadır. Normal çalıştığı sürece tiroid bezi ne kadar büyürse büyüsün, yemek ya da nefes borusuna baskı yapmadığı sürece hastaya sıkıntı oluşturmaz. Ancak tiroid hormonlarının fazla salgılandığı hipertiroidi tablosuna yol açarsa iyot tedavisi ya da cerrahi uygulanabilir. Bu duruma halk arasında zehirli guatr da denilir. Guatr genellikle ağrı yapmaz ama çok büyüdüğünde öksürüğe, yutma ya da nefes almakta güçlüğe neden olabilir. Tedavi guatrın büyüklüğüne, şikayetlerinize ve hastalığı oluşturan etkenlere bağlıdır. Belirgin olmayan ve sorun yaratmayan küçük büyümeler genellikle tedavi gerektirmez. Guatrın dünyada en sık görülen nedeni beslenmede iyot eksikliğidir. Diğer nedenleri Graves hastalığı, Hashimoto hastalığı, tiroid bezinin tek tarafında nodül ya da şişlik, tiroid kanseri, hamilelik gibi nedenlerdir. İyot içeren yiyeceklerin az olduğu bölgeler, kadın cinsiyet, çeşitli bağışıklık hastalıklarına sahip olanlar, amiodaron, interferon ve lityum gibi ilaçları kullananlar, hamilelik ya da menopoz döneminde kadınlar ve 40 yaş üstü kişiler guatr hastalığı açısından risk altındadır. Pek çok çeşidi var. Tiroid bezinin büyümesi ve gözle görülür hale gelmesi halk arasında guatr denilir. Ancak guatr adı altında nedenleri, tanı yöntemleri ve tedavisi son derece farklı çok sayıda tiroid bezi hastalıkları yer alır. Guatr, nodüllü ve nodülsüz olmak üzere iki tipi bulunur. Bez hacim olarak tamamen büyürse nodülsüz ya da difüz guatr denilir. Nodül varlığında ise nodüllü guatr olarak adlandırılıyor. Birden fazla nodül varsa multinodüler guatr denilir. Ancak guatr oluşumunda tiroid bezinin fonksiyonunu, yani salgılanan hormon miktarı ilgili bir gösterge bulunmayabilir. Yani sadece büyümüş olabilir. Buna da guatr diyoruz.
Belirtileri peki tüm guatr durumlarının semptomlara yol açmaz. Açtığı durumlarda ise şu şikayetler görülebilir. Boyunda şişlik, özellikle tıraş olurken ya da makyaj yaparken net görülebilir. Fazla büyüdüğü zaman dışarıdan bile anlaşılabilir. Yutkunma güçlüğü, nefes almada zorluk, öksürme. Hipotiroidizm veya hipertiroidizm gibi başka nedenlerden kaynaklanan guatrlar, yorgunluk ve kilo bakımından istenmeyen kilo kaybına, sinirlilik ve uykusuzluğa kadar değişen bir dizi belirtiye yol açabilir. Nodüllü guatr varlığında nodüllerin kötü huylu olma olasılığı, aşırı hormon üretimi varlığı ve iri nodüllerin nefes borusuna basısının birlikte değerlendirilmesi gerekir. Öncelikle hekim tarafından boyunda elle muayene yapılır. Daha sonra kan testi istenir ve vücuttaki TSH, T3, T4 ve gerekirse tiroid antikorlarına bakılır. Nodülleri incelemek için tiroid sintigrafisi ve ultrasonografi yapılır. Bu sayede nodülün yapısı görülebilir. Nodüllerle ilgili ayrıntılı incelemeler, ince iğne biyopsisi yapılabilir. Tedavi yöntemleri, tiroid bezi hastalıklarının belirtileri görülen kişilerde gerekli değerlendirmeler yapıldıktan sonra tedavi tiroid hormonlarının düzeyine ve tiroid bezinin özelliklerine göre belirlenir. Tedavide takip, ilaç, radyoaktif iyot veya operasyon seçeneklerinden uygun olanına karar verilir. İlaç tedavisi kararı verilen kişilerde tedavinin süresi ve ilacın dozu hastalığın derecesine göre düzenlenir. Zehirli guatr denilen hipertiroidi durumunda ilaç tedavisi sonrası radyoaktif iyot tedavisi ve cerrahi gündeme gelebilir. Peki biz ne yapabiliriz? Tabii ki önce doktorumuza gideceğiz. Güzelce tanımız koyulacak, ultrasonumuz, gerekirse biyopsimiz yapılacak. Kesin tanı koyulduktan sonra tedavimiz düzenlenecek. Ancak anlattığım gibi guatr çok geniş bir kavram. Tiroid bezinin büyümesi. Bu hipotiroidizmde de olabilir, hipertiroidizmde de olabilir. Yani tiroid hormonları yüksek de olabilir, düşük de olabilir. Ancak bunun ikisine de iyi gelen mucize bir ilaç var. Dereotu. Dereotu tiroid hormonları yüksekse düşürür, düşükse yükseltir. Bunu dengelemeye çalışır. Gerçekten tiroid için mucize bir ilaçtır. Bunu nasıl tüketebilirsiniz?
Salatalarınızda kullanabilirsiniz, çorbalarınızın üstüne atabilirsiniz, direkt yiyebilirsiniz. Ama ben tadını sevmedim diyenler kaynamış suyun içine atıp suyunu da içebilirler. Bu tüm guatrlarda etkilidir, tiroid hormonlarını dengeler. Ancak sadece nodüler bir guatr varsa bu nodüllerin gerilemesini falan sağlamaz. O yüzden sadece tiroid hormonlarını dengeler diyelim. Dengelemesi için her gün dereotu kullanacaksınız. Dereotunun dışında yoğurt otu denilen bir ot var. Onu bulmak çok kolay değil ama onu da kullanabilirsiniz ama dereotu gerçekten yeterli. Bence her gün dereotunu kullanmaya devam edin. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Peki.